Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta kuryecilik yapacağız. Oyunu kısaca anlatayım hemen. Neyse, oynarken anlarsınız. Burada kasiyer olmak ister misin diye soruyor. Hayır, ben kurye olacağım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar yemek yapıyorsunuz ama ben aşçılıkta pek iyi değilim. Kurye pizza boxes'ta iyiyim de ben kuryeciliği daha çok seviyorum. Alıyorum arkadaşlar siparişleri. Sabah oynadım arkadaşlar. Video montajını yanlış yaptım diye tüm siparişler gitti. Bunu B dört adlı bir adrese götürüyorum arkadaşlar. Bu arada fark edersiniz. Arabayı tıklayınca üstü açılıp kapanıyor. Ben şu an çok sıcaklıyorum, o yüzden açtım arkadaşlar. Tabii evde sıcaklıyorum. Yoksa sığır buraya mı park edilir? Tamam, geç kardeşim. Arkadaşlar ilerisi B, sağsı C, solu A, ay sağsı. Arkadaşlar önüme önümüz B, sağımız A, solumuz C'ye gidiyor arkadaşlar. Ananın ne kadar güzel evmiş. B üç ve B dört. Ve korona. Neyse. A. Müzik açacaktım da arkadaşlar. Müzik Robux'luymuş. Böyle siparişimizi teslim ediyoruz arkadaşlar. E, kuryeciliği bitirdikten sonra size kasiyeri de göstereceğim. Odama yakınım. Demir diye birisi var da yazmayacağım ya. Neyse yazacağım. Oha Türk. Bu arada YouTube'desin. Yani soralım adama. Biz şimdi sağa doğru gideceğiz değil mi? Aynen, C çünkü B'den, evet doğru yoldayız. C bir. Arkadaşlar amaç siparişçi siparişleri teslim etmek ya. <laughs> Elinle oldum yazmış adam. <laughs> O parasını çalacağız. Yok. Arkadaşlar bu arada burada dans edebiliyoruz. Bakın. Neyse. Annesine selam söyler mi diye düşündüm.
Bir dakika. Gamer Kayra ilk çıkan kendini izlersin. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. A ikiye doğru. Benim ismimle aynı arkadaşlar. Oyundaki ismimle. Tamam, şimdi ise gideceğiz, diğer siparişleri alacağız. Evet, şöyle gittik. Sığırlar. İçinden geçebiliyor muyuz? Hayır, içinden de geçemiyoruz. Allah senin cidden ya. Neyse. Bırakalım arabayı burada. Diğer siparişleri alalım. Arkadaşlar neyse, siz de anladınız. Şimdi ise diğer işleri yapalım. Ay yok yok yok. Ee, mesela arkadaşlar buradan pizza geliyor. Biz de bunu paketliyoruz. Nerede nerede? İyi de pa e, işte ne yapıyoruz? Buradan pa e, ne pastası ya? Pizza geliyor arkadaşlar. Sonra kutuyu açıyoruz. İçine koyuyoruz ama ben yapmayacağım. Aşçılara bir bakayım ya, ne yapıyor bu mallar? Ha, efendim. Gel diyor. Efendim. Yazıyor. Tabii. Bu arada o otu B desin. Tamam. Başkan yaptı beni. Müdür yaptı. <laughs> Arkadaşlar benim baş müdür yaptı. Oha. <laughs> Yok.
İstersen kesebilirim ya da ismine sansür koyarım. Neyse arkadaşlar, beni müdür yaptı. Hayır, izleyeceğim de onu. Tamam. Açalım şöyle. Ha yok, paralıymış hediyeleri açmak. Tamam. Ama ben mesleklere tanıtacağım. O yüzden müdür olmamam lazım. Evet arkadaşlar, beni müdür yaptı. Cidden de. Arkadaşlar bakın burada aşçılar var ama bu galiba acemi yapamıyor. Yapacak. Koyacak oraya, gelecek de bu işte işi şey yapıyor mal. Ee, burada siparişler alınıyor arkadaşlar. Mesela mallar ilgilenmiyor. Ee, your order please. Şimdi biz isteğini vereceğiz. Sonra videoyu kapatırım herhalde. Aman vereceğim sana. Ya yürü git Allah'ını seversen. Tamam efendim. Evet, şimdi bununla da aynı şeyi soracağım. Size göstereyim hemen. Sonra videoyu kapatacağım. Beğendiğinizi alın dedim. Pizza. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Devam. Ben bunu direkt seriye bağlıyorum arkadaşlar. Roblox, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle.